2. Korintliler kitabı ile ilgili çalışmamıza hoş geldiniz. Bugün Tanrı'nın Pavlus'u Mesih adına dünyayı değiştiren bir hizmetçiye dönüştürmek için hayatında kullandığı şeylere bakacağız. Pavlus'un yaşamının inceleyeceğimiz ilk yönü karşılaşma sözcüğüyle özetlenebilir. Pavlus, Şam yolunda Yüce Mesih'i gördüğü kişisel bir karşılaşma yaşar. Pavlus, kralların, valilerin, dini liderlerin ve cani çetelerin önünde dururken bu karşılaşmadan bahseder. Şam yolu deneyimi hayatını değiştirir. Büyük bir misyoner, pastör, öğretmen ve yazar olur. O şüphesiz kilise tarihindeki en etkili Hristiyandır. İsa'nın hiçbir takipçisi yoktur ki onun hizmetinden etkilenmemiş olsun. Yetenekli bir haham ve bilgin olmasına ve gerçekten de zamanının en büyük beyinlerinden biri olmasına rağmen Şam deneyimi kalbini değiştirir ve zihnini yeniler. Bir daha hiçbir şeyi aynı şekilde görmez. Pavlus bundan sonra başka birçok pratik ve ruhsal karşılaşmalar yaşar. İşte onlardan biri de 2. Korintliler 12:2-4'te şöyle anlatılır. 14 yıl önce alınıp 3. göğe götürülmüş bir Mesih izleyicisi tanıyorum. Bu bedensel olarak mı yoksa beden dışında mı oldu bilmiyorum. Tanrı bilir. Evet, bu adamın cennete götürüldüğünü biliyorum. Bu bedensel olarak mı yoksa bedenden ayrı mı oldu bilmiyorum. Tanrı bilir. Orada dille anlatılamaz, insanın söylemesi yasak olan sözler işitti. Elbette kendinden bahseder. Pavlus'un göksel karşılaşmasıyla ilgili bize söyleyemeyeceği pek çok şey vardır. Göksel deneyimi hakkında Pavlus'un bile anlamadığı pek çok şey vardır. Ama bildiğimiz şey asla üstesinden gelemeyeceğidir. O andan itibaren Pavlus her zaman kalbinin büyük bir bölümünü cennette bulundurur. Pavlus'un yüreğini dünyevi hizmete bağlı tutmak çok disiplin gerektirir. Pavlus'un kendisi bize ayrılma ve Mesih'le birlikte olma arzusu ile dünyada Mesih'e hizmet etme çağrısı arasında bir gerilimle yaşadığını söyler. Filipililer 1'de bize bu dünyadan ayrılmanın kendisi için çok daha iyi olacağını, ancak ona ihtiyaçları olduğu için bu dünyada kalmaya istekli olduğunu söyler. Bu onu diğer hizmetçilerden ayıran özelliğin bir parçasıdır. Cennetin gerçekliğini çoğundan daha iyi bilir. 2. Korintliler'de Pavlus, müjdenin hizmetçisi hakkında başka dünyaya ait bir hava olması gerektiği gerçeğinden söz eder. Hizmetçinin üstünlüğü budur. Bir hizmetçi sonuç olarak bir barıştırma hizmetçisi olarak görevlendirilen barışmış bir inanandır. Barıştırma hizmetçileri hayatı diğerlerinden farklı yaşar. Bu dünyadaki diğer insanlar gibi olmamaları gerekir. Aslında Pavlus bu mektupta bize ışığın karanlıkla hiçbir ortak yanı olmadığı için inanmayanlarla eşit şekilde boyunduruğa girmememizi söyleyecektir. İmanlı ile imansız arasında dünya kadar fark vardır. Olması gereken budur. Ama bu fark nedir?
Bir fark şudur. İsa'nın barışmış öğrencisi olan hizmetçinin kalbinin bir kısmı her zaman cennettedir. Mesih onu dönüştürmüştür. İsa'nın görkemini insanlara yaymakla görevlendirilmiştir. Bunu kalbini cennette, ellerini ve ayaklarını yerde tutarak yapar. O dünyada yaşıyor olabilir ancak tüm umutlarını bu dünyaya ait şeylere bağlamamıştır. Kalbinde başka bir gerçeklik için yaratıldığını bilir. Pavlus'un hayatının bir başka şok edici yönü çektiği acılarla ilgilidir. Pavlus bize bundan 2. Korintliler 12.7'de şöyle bahseder. Aldığım vahiylerin üstünlüğüyle gururlanmayayım diye bana bedende bir diken, beni yumruklamak için şeytanın bir meleği verildi. Gururlanmayayım diye. Belki bedendeki bu diken fiziksel bir hastalıktır, belki başka bir şeydir. Bu ifade İsraillerin ülkedeki Kenanlılarla başa çıkamadığı Hakimler 2.3'teki eski antlaşmadan alınmış olabilir. Şöyle okumuştur. Bu halkları önünüzden kovmayacağım, onlar böğrünüzde diken, ilahları da size tuzak olacak. Pavlus bize bedendeki bu dikenin bir amaca hizmet ettiğini söyler. Eğer bir düşünürseniz, Pavlus'un sahip olduğu karşılaşmalar ve vahiylere sahip olsaydınız, ruhsal gururla ilgili bir sorununuz olmaz mıydı? Ya da yeni antlaşmanın yarısını yazsaydınız. Pavlus bize Tanrı'nın bu dikeni kendisini alçak gönüllü tutmak için kullandığını söyler. Pavlus bu dikeni çıkarması için Tanrı'ya dua ederken Tanrı onun acı çekmesine izin verir. Yine de Tanrı acı çeken başkalarına yardım etmek için Pavlus'u kullanır. Pavlus harika bir vaiz, müjdeci ve öğretmen olsa da olağanüstü bir iyileştirme hizmetine de sahiptir. Pavlus sadece hastaları iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda ölüleri de diriltir. Ancak Pavlus'un kendisi işkence görür ve 3 kez Tanrı'ya gelir ve şöyle dua eder. Tanrım, al bunu benden, lütfen al. Cevap her zaman hayır, hayır, hayırdır. Tanrı Pavlus'u bu acıya ve acının ortasında Tanrı'nın lütfuna derin bir bağlılığa çağırır. Tanrı ona 12.9'da şöyle der. Lütfum sana yeter çünkü gücüm güçsüzlükte tamamlanır. Bundan Pavlus'un kendi bedenine göre değil, Tanrı'nın ruhuna göre yaşadığını görüyoruz. Pavlus hem Galatyalılara hem de Romalılara yazdığı mektuplarda bedende yaşamaktan ve ruhta yaşamaktan bahseder. Bedende yaşamak her şeyi kendin yaptığın anlamına gelir. Kendi kişisel hedeflerinize ulaşmak için kendi çabanızı sarf ediyorsunuz. Kutsal kitapta beden kelimesi genellikle Tanrı'nın yardım etmediği insan doğası anlamına gelir. Pavlus istemen gereken şeyin bu olmadığını söylüyor. İnsanın inşa ettiği her şey başarısız olacak, insanların tüm övünmeleri onun görkemi önünde susacaktır. Yapmanız gereken şey ruhta yaşamak ve ruhun meyvesini meydana getirmektir. Sonsuza kadar sürecek tek meyve budur.
Tanrı, Pavlus'u bedende değil, ruhta tutmak için Pavlus'un bir sorunu olmasına izin veriyor. Bu sorunun tam doğasını bilmiyoruz. Galatyalılarda görme yeteneğinin zayıf olduğuna dair işaretler gördüğümüz için bazı insanlar gözlerinde bir durum olabileceğini düşünüyordu. Bununla birlikte devam eden bir ayartma gibi fiziksel olmayan bir şey de olabilir. Kesin olarak bilmiyoruz ancak kesin olan bir şey var. Tanrı Pavlus'a diyor ki seni zayıf tutacağım çünkü gücüm zayıf insanların hayatlarında sergileniyor. Böylece insanlar içinizdeki gücün sizden değil benden geldiğini anlayacaklar. Bu yüzden dua edin. Tanrı sizin zayıflığınızı öyle bir şekilde kullansın ki gücünü dünyaya gösterebilsin. Güçlü ve sağlıklıysanız Tanrı'dan kendi armağanlarınızla değil, ruhun gücüyle yürümenize yardım etmesini isteyin. Bazıları acı çekme ve kayıp sürecinde ortak duygusal adımlar kaydeder. Önce inkar evresi, ardından öfke, ardından depresyon ve son olarak da kabullenme evresi vardır. Kabulün bu son aşamasında esenlik gelir. Yıllar önce kronik ve potansiyel olarak sakatlayıcı multiple skleroz adında bir hastalığı olduğu söylenen popüler bir kutsal kitap öğretmeni vardı. İlk tepkisi inkar oldu. Her gün 8-13 kilometre arasında koşu yapıyordu ve fiziksel bir sınırlama geliştirdiği için koşamayacağı gerçeğini kabul edemiyordu. Bir keresinde klasik inkar evresinde dışarıdan bir şey istedi. Bu yüzden tek başına alışveriş merkezine gitti ve aradığını bulmak için mağaza mağaza gezdi. Çok uzağa yürüdü. Mağazaların birinden ayrıldıktan sonra arabaya yaklaşık 40 metre mesafede çimlere düştü. Etrafındakiler sarhoş olduğunu düşündü. Sadece ayağa kalkamıyordu. Orada yatıp dinlenmesi yeterliydi. Sonunda arabaya bindi ama arabayı kullanamadı. Bacakları çok zayıftı. Bir bacağını kaldırıp debriyaja, diğerini kaldırıp frene koyması gerekiyordu. Rabbe bu arabayı eve kadar götürebilirsem bir daha asla bu kadar aptalca bir şey yapmayacağım diye söz verdiğini hatırlıyor. Bu onu inkarından vazgeçmeye zorladığında ikinci evreye geçti. Öfke. Yaklaşık 4 ay boyunca duvarları yumruklamak istedi. Öfkenin ardından depresyon geldi. Tanrı'nın hizmetçileri depresyona girebilir. Bundan şüpheniz varsa mezmurları okuyun. Mezmur yazarları size bu konuda ne yapmanız gerektiğini gösterir. Ancak depresyon yaşarlar. Daha sonra pazarlık aşamasından geçti. Tanrı'nın onu iyileştirmesi için Tanrı ile anlaşmalar yapmaya çalıştı. Cevap her zaman hayırdı. Sonunda kabullenme geldi. Onun için kabul, Pavlus'a gelmesi gerektiği gibi geldi. Rabbinin ondan yapmasını istediği şeyler olduğunu biliyordu. Diğer şeylerin yanı sıra Rab, şu anda çalışmakta olduğunuz bu dersler için kutsal kitap inceleme materyalini geliştirmesini istedi. Görüyorsunuz, 20 yıl boyunca bu iş onun yüreğindeydi. Ama Tanrı onun sınırlamalarına izin verene kadar olmadı. Sonunda o işte Tanrı'ya itaat edebilecek kadar yavaşlamıştı. Rabbin yaşamlarımıza bakıp yaşamında ve hizmetinde belirli şeyleri başarmak istiyorum deme hakkı vardır. Sağlıklıyken veya kendi kendine yeterliyken bunları asla yapmayacaksın. Bu yüzden zayıflığa düşmene izin vereceğim.
Böylece Pavlus'un Tanrı'nın olmasını istediği hizmetçi tipi olmak için ne kadar acı çekmesi gerektiğini görüyoruz. Müjde vaizlerinin sahip olması gereken yürek hassasiyetini gösteriyor. Pavlus 6.11'de şöyle yazar. Ey Korintliler, size yüreğimizi açtık. Bu iletişim konusunda mükemmel bir fikirdir. Pavlus Korintlilere yüreğini dökerken 2. Korintliler 2.4'te bulduğumuz gibi şeyler de söylüyor. Kederlenesiniz diye değil, size beslediğim derin sevgiyi anlayasınız diye büyük bir sıkıntı ve yürek acısıyla gözyaşları içinde size yazdım. Zayıflığındaki kırılganlığı onun aracılığıyla Tanrı'nın gücünü gösterir. Korintliler, Pavlus'un onları gerçekten tanrısal bir sevgiyle sevdiğini görebilirler. Pavlus bu kiliseyi sevmeye çalışırken onları sevmenin bazen onları azarlamak anlamına geldiğini bilir. Bunun bir örneğini Korintlilere yazdığı ilk mektupta Pavlus'un Korintlilerden ahlaksız bir adamı disipline etmelerini istediğinde görüyoruz. Korintliler bu konuda Pavlus'a itaat ederler ve o adamı kiliseden atarlar. Bu adamın dikkatini çeker ve tövbe eder. Pavlus bu mektubu yazarken onlara 2. Korintliler 2.7'de şöyle der. Aşırı kedere boğulmasın diye o kişiyi daha fazla cezalandırmayıp bağışlamalı ve teselli etmelisiniz. Günah işleyen bir insana bile ne kadar merhametli bir yürek. Pavlus bu ahlaksız adam gibi kiliselerde zorluklarla uğraşan, sıkıntılar ve ızdıraplarla dolu bir yaşamdan sonraki sınırlamaları bilir. 2. Korintliler 4.16'da bize şunları söyler. Her ne kadar dış varlığımız harap oluyorsa da iç varlığımız günden güne yenileniyor. Dış varlığımız bir çadır gibidir. 5. bölümde Pavlus bize inanan için ölümün yalnızca çadırını, dıştaki insanı katlama meselesi olduğunu, böylece içindeki insanın engellenmeden Mesih'le birlikte olabilmesi olduğunu söyler. Dış varlık dirilişte yenilenecek, sonsuza dek bozulmaz hale gelecek ancak şimdi hizmetimizi sınırlıyor. Kapatırken öğrendiklerimizi gözden geçirelim. Pavlus'un Şam yolunda dönüşüm karşılaşması var ve Pavlus'un yaşamını değiştiren göksel bir karşılaşması var. Pavlus'un asla üstesinden gelemeyeceği karşılaşmalar. Tanrı'nın diğer insanlara verdiği deneyimleri asla taklit etmeye çalışmamalıyız. Ancak bu deneyimleri yaşama fırsatını sağlayan inanç ve hizmete örnek almalıyız. Tanrı'nın yaşamamızı istediği deneyimleri memnuniyetle karşılamalıyız. Çünkü Tanrı ile karşılaşmalar, Tanrı'nın bizi şekillendirmek için karşımıza çıkardığı deneyimler gibi bizi dönüştürür. Unutmayın, Tanrı'nın olmanızı istediği kişi olmak ve onun yapmanızı istediği şeyleri yapmak için çekmeniz gereken acıları henüz çekmemiş olabilirsiniz. Biz acı aramıyoruz. İmkanımız varken diğer insanların acılarını hafifletmekten kaçınmamalıyız. Kendi ızdırabımızda rahatlamak ve yön bulmak için dua etmeliyiz. Ancak her zaman Tanrı'nın bize verdiğini kabul etmeye hazır olmalı ve bizi yeniden şekillendirmesine izin vermeliyiz.